AK Parti Eskişehir Ağustos ayı İl Danışma Meclisi toplantısında AK Parti milletvekilleriyle il ve ilçe yöneticileri vatandaşların sorunlarını dinledi. Toplantıya katılanları kahkahalara boğanansa partili bir vatandaşın dört yaşındaki çocuğunun soru sormak için mikrofonunu eline alması oldu.
AK Parti Eskişehir Ağustos ayı İl Danışma Meclisi toplantısının bir kısmı basına kapalı yapıldı. Toplantıda AK Parti Eskişehir Milletvekilleri Fatih Dönmez, Ayşen Gürcan, Nebi Hatipoğlu, AK Parti İl Başkanı Gürhan Albayrak, AK Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Engin Vural'la, AK Parti Tepebaşı İlçe Başkanı Muhammed Ali Kaya, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Feriha Ertorun, partililerin sorularını da yanıtladı. AK Parti Eskişehir Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı Profesör Doktor Ayşen Gürcan, sosyal medya hesabından İl Danışma Meclisi toplantısı ile ilgili bir paylaşımda bulundu. Gürcan'ın yaptığı paylaşımda partili bir vatandaşın dört yaşındaki çocuğunun soru soracağım diyerek el kaldırması ve kendisine mikrofon verilmesinin ardından AK Parti İl Başkanı Gürhan Albayrak'a mikrofondan nasılsın, iyi misin diye sorması toplantıya katılanları kahkahaya boğdu.
Sayın Başkanım, sizlerle görüştüğümüzde
Evet, Çocuk Kolları Başkanımız bir şey söyleyecek. Hemen bir şey söylesin. Verin mikrofonu. Tamam, geliyor mikrofon. İyiyim, sen nasılsın?
AK Parti Eskişehir Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı Profesör Doktor Ayşen Gürcan, toplantıda ayrıca ilk ve yerli sosyal medya paylaşım sitesi olan NEXT Sosyal platformuna destek verilmesi çağrısında bulundu.
Next Sosyal biliyorsunuz. İlk yerli ve milli Twitter Next Sosyal ve onun yapımcısı ya da yazarı on yedi yaşında bir delikanlı. Sosyal'e ilk girenlerden tavsiye ederim. Bakın NEXT Sosyal biliyorsunuz. İlk yerli ve milli Twitter NEXT Sosyal ve onun yapımcısı ya da yazarı on yedi yaşında bir delikanlı. Next Sosyal'e ilk girenlerdenim. Tavsiye ederim. Parti olarak da, millet olarak da, gençlik olarak da bu tür şeylere destek verip gençlerimizin ne kadar üretken olduğunu da görüyoruz.